Merhabalar, ben Doktor Sümer Gönül, Koru Ankara Hastanesi'nde çocuk nörolojisi uzmanıyım. Bugün sizlere bahsetmek istediğim konu dikkat eksikliği zannedilen küçük epileptik nöbetler. Biz bunu absans epilepsi diyoruz. Çocuk heykel gibi donar kalır, sorulara cevap vermez. Bazen göz kırpma olabilir, ağızda çekilmeler olabilir. on ila otuz saniye sürer bu dalmalar. E, günde onlarca kez tekrarlayabilir. Öğretmen soru sorduğunda çocuk duymadığı için dikkati eksik zannedilir. Yazılarında kopukluklar olabilir. Şuur gittiğinde bir kısmını yazmamıştır. İlginç olarak o sırada bardağı su dolduruyorsa o doldurmaya devam edebilir. Çocuk ne olduğunu hatırlamaz, o hayal aleminde gibidir ve kafası karışıktır. Dolayısıyla bu çocuklar dikkat eksikliği tanısıyla psikiyatriye gittiğinde E E G istenmez ve aslında bu bir dikkat eksikliği değil de absans epilepsi olduğu anlaşılmazsa bu çocuğun eğitim şansı çalınacaktır. O nedenle dikkat eksikliği tanısı olan her çocukta mutlaka uyanık E E G çekilmesini öneriyoruz.